Buraya. Bu boş yere sen aynısını yap. Evet.
Yavaş, güzel olsun.
Evet.
Bakayım. Aras güzel yap yavaş. Aferin.
Aferin sana oğlum. Bakayım Ayaz.
Bakayım.
Aferin Ayaz'a.
Ayaz yaptı.
Devam et Ayaz.
Hadi Ayaz sen de aynısını yap bakalım.
Çok basit geldi sana oğlum. <laughs> Tahmin etmemiştim. Hadi aynısını.
Bilmiyorum. Bekle.
Biliyorum biliyorum. Poyraz hadi sen de yaz hadi. Aferin. Aa, bravo. Hadi aşağısı. Oğlum aynısı aynısı.
Bu da bak. Bana bu da bak.
Evet.
Bu da bak. Ne
Evet evet götür oraya. Hı, aynısını yap.
Aferin sıra.
Evet. Bir de şurada aşağıda bırak. Kaldır. Şimdi burayı da.
Bu da bak.
Aferin sana. Bakayım Aras ikinci sayfaya mı geçti?
İkinci sayfayı neredeyse bitiriyor.
Bravo.
Aferin Ayaz. Sıra bunda.
Bak Ayaz aynısını yapacaksın. Buraya.
Bakayım.
Babam bak.
Aferin oğluma. Şimdi üçüncü sayfa. Hadi Ayaz'ım sen de oğlum hadi ama. Buradan başla. Bak şöyle yap. Çiz oyunum aynısını. Hı hı.